Değerli arkadaşlar, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Sendikanın işçileri aidat ile sömürmesine artık dur diyoruz. Artık yeter. Bir günlük tam yevmiyemiz 2117 TL olan misal olan bir arkadaşın yevmiyesi 2000 lira bak. Ayda 2000 lira kesiliyor. Fazla değil mi? 4 gün önce bir tane anket yaptık. Bu ankette yazdık ki sendika aidatı indirilmeli mi yoksa sendika bu parayı hak ediyor mu? Bakın, evet hak ediyor, etmiyor fazla diyenler %19, en az %50'yi indirilmelidir diyen %33, hayır sendika sonuna kadar hak ediyor %1, hak etmiyor istifa edeceğim diye artık %50'ye az kaldı. Yani %50'si istifa edeceğim diyor işçi arkadaşlarım. Geri dönükleri alınca. Bu anket arkadaşlar sendikaya yolladık. Hiçbir cevap yok. Hiçbir şekilde cevap yok. Hiç umursamıyorlar. Şu anki sistem nasıl biliyor musunuz? Şu an yetkili sendikaya üye olursan da aidat doğrudan sendikaya gidiyor. Bak, üye olursan tamam, sendikaya gidiyor. Alternatif farklı bir sendikaya, yani yetkili olmayan bir sendikaya üye olursan aidat yine yetkili sendikaya gidiyor. Bak, burada büyük bir olay var. Hiçbir sendikaya üye olmayayım diyorsun. Dayanışma dilekçesi ver. Kesinti yine yetkili sendikaya gidiyor. E peki bu yetkili sendika senin için ne yapıyor? Burada büyük bir yanlış var. İşçi için uğraşmayan, çabalamayan sendika zengin oluyor. Kimin sayesinde? İşçi sayesinde. Peki işçi için bir şey yapıyor mu? Hayır. Biz işçiler olarak yetkili sendikalara çağrımızdır. Aidatları düşürün, geri dönük aidatları azaltın veyahut feragat edilsin. Üyesini dikkate almayan sendikalar yetkisini kaybetmeye mahkumdur. Biz umursuyor musunuz bizi? Sendika olarak işçileri umursuyor musunuz? Tamam. Üye ayrılınca, dayanışma dilekçesi verince başlıyorsunuz. İşte hediyeler vermek istiyorsunuz. İşte gelip etrafında dolanıyorsunuz işçilerin de. Arkadaşlar yazıyorlar bana. Sendik olarak sizler. Üye kaybetmemek için, yetkiyi kaybetmemek için son çırpınışlar. Lakin bu sistemin düzelmesi gerek. Dayanışma verip de ayrılan işçi arkadaşın neden aidatı yetkili sendikaya gidiyor? Veyahut farklı bir sendikaya üye oluyor, değil mi? O aidat neden yetkili sendikaya gidiyor? O yetkili sendika ne yapıyor? Hiçbir şey.
6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmeleri Kanunu 18. maddesine göre aidat miktarı ve sendika tüzüğünde yer alan usul ve esaslara uygun şekilde genel kurul kararla belirleniyor. Önceki 2821 sayılı kanunda yer alan aidat üst sınırı kaldırıldığı için bugün aidat sendikaların kendi kararına bırakılmış. %100 kesiyorlar ya arkadaşlar. İşçiler aidatlarını düşürmesi ve geriye dönük aidat farklarının feragat edilmesi de talep ediyor biz işçiler olarak. Mesajımız da net. Üyesini dikkate almayan sendikalar yetkisini kaybetmeye mahkumdur. Arkadaşlar, mesajınızı yorumlara yazın. Görsünler. O görmeyen sendika <clears throat> bizleri çok iyi takip ediyorlar. Her şeyin farkındalar. Görmezlikten geliyorlar. Biz yine sesimizi çıkaracağız. Yine dayanışma dilekçesiyle ayrılacağız. Üyeleri bitsin, kalmasın, sıfır olsun üyeleri ya. O zaman görelim ne oluyor.